Arkadaşlar selamlar. Bir süredir video atmıyordum. Bir süredir dediğim bir aydır. Reels falan atıyordum ama yani short falan. Yayınlara daha çok ağırlık verdim. Yayınlarda takılıyorum genelde çünkü video editlemesi beni uğraştırıyor. Neyse. Ekiple cumartesi günlere Valorant günü olduğu için bu videoyu da bir editleyip atmak istedim. Elimde iki maç daha var. Onlar da gelecek. Kick nokta com slash einstreo'da bekliyorum hepinizi. Her gün hemen hemen yayındayım. Videoya da bir like, yorum, destek için bana. Bir de konuşabilsem amına koyayım.
Bir de güldürmesen amına koyayım.
Neyse. Ee, dediğim gibi desteklemek için bir abone olup beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bana çok büyük artısı var bunların. Öyle yayınlara bekliyorum. Başka ne diyecektim? Yani videoya bir on, on beş yirmi beğeni atarsanız sevinirim. İyi seyirler. Dikkat edin kendinize. Bye bye.
Bak sen sen diz çöktün diye bunlar büyük görünüyor Semih. Sen ayağa kalkarsan bunların hiç büyük mü kalmaz.
Ya siktir git dedim amına koyayım.
Dur dur makineyi koydum, şarjörü doldurdum, sen rahat ol reis.
Bilgisayarın monitörüne bir el sıkmazsan adam değilsin. <laughs> Her türlü.
Sonra bir de para biriktirip bana monitör almak zorunda kalırsın.
Ya amına koyayım senin köpeğin olsun Enis alır abi yayıncı adam ya.
<laughs> Ya amına koyayım. Ağzımız kokuyor amına koyayım açlıktan.
Enis amına koyayım bir haftadır aynı donu giyiyor. <laughs>
Adama mavi falan sponsor oluyor Semih, sen bilmiyorsun.
İki hafta oldu Semih. Semih geçen hafta da.
Sen bilmiyorsun, mavi sponsor olmuş adama, mavi mavi.
Mavi mi? Vay amına.
Hangi ma-
Dido. Neredesin amına?
Oğlum bu nasıl şarkı amına koyayım ya?
Şarkıya bir bakar mısın ya? Şarkıya bir bakar mısın amına?
Reis peki bir şey söyleyeceğim. Erbey motor sponsorumun olması yok mu? Şu arka dolap kapağına yapıştırayım. <laughs>
<laughs> Ya amına koyayım ben sana sponsor olacağım, sen arka dolap kapağına mı yapıştıracaksın?
Ne yapacağım?
Enis ben ben sponsor olursam ekrana Erbey motor, Erbey motor yazdırırım hacı.
Sana yap.
Ben sponsor olursam öyle üç beş milyon.
Y-
Ömer Bey.
Yazarım kardeşim, ayıp ediyorsun. Hep de gifli yazarım böyle ekranda döner.
Yarın senin hesabına, yarın senin hesabına üç buçuk milyon para atıyorum Enis. Benim amına koyayım ismimi geçir yayınlarda.
Atmayanı üç buçuk milyon dedi de üç buçuk lira.
Yok oğlum üç buçuk milyon desene dayı bilgisayarı senin eve kurarım amına koyayım diye.
<laughs> Oğlum üç buçuk <laughs> Senle yan yana yaparız.
Enis kardeşim ben ne kadar istiyorsan atayım da her yayın başında Semih Baba'ya selamlar deyip beni şey yap.
Heh.
Ya siktir git dedim amına koyayım.
Şuradan pikler mi ya? Atayım mı sarsı?
Atma bence piklemiyor.
Hadi bakalım.
Derse tek yiyecek zaten.
Hadi bakalım. Geldi. Amına koyayım seni.
Atma bence piklemiyor. Derse tek yiyecek zaten.
Dolduruyorum. Spike bende. Bomba dostum.
At chamber çok low. Geber lan.
Tamam. Yukarıya smokladım.
Heaven var. Aşağı atladı.
Aşağı atladı.
Heaven'dan aşağı atladı, aşağı
İki kişi atladı atladı. İki kişi atladı galiba. Ben gidiyorum. on beş canım var.
Tamam.
Enis yan can vereceğim.
Sen ölüsün amına koyayım.
Dolduruyorum.
Neyden bahsediyorum?
Çok komik. Amına
Bayıldım şuna ya. Müziğe bak.
Alparslan.
Güzel güzel. Onun sade hali daha güzel. Helal lan reis.
A F K da olabilir çünkü B'de de gözükmedi. Ha, gel.
Amına koyayım. Şanslı. Değil mi?
Bıtık olduk amına koyayım ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Benim eğimim çok kötü la.
Yapma ya.
Bomba falan kurayım bari bir şey yarar.
Semih bir şey sorabilir miyim kanka?
Dolduruyorum.
Kato hoş geldin.
Ee, eğiminin, eğiminin kötü olduğunu ne zaman anladın hacım? Enis al şeyi, O P'yi al.
Oğlum
E, benim yüzümden mi öldün?
harbi bir şey söyleyeyim mi? Senin yüzünden öldüm ben.
Spike B'de düştü.
Ağaç oğlum.
Biliyoruz oğlum.
Hadi beyler vermeyin. Nice.
Şerif'im alın.
Gölge çıkıyor. Spike ben. A dönün, A dönün. Oy. Oy.
Su geldi ya.
Biliyoruz oğlum.
Üç tane
Yakın var ses.
Solda var, solda var.
Kanka
Helal.
bir şey söyleyeceğim. Şeyin canı yok ya.
Yakın var.
O yüz yirmi. Enis o yüz yirmi.
Son otuz saniye.
Tamam kardeşim.
Heaven geldi.
Tamam sakin ol.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal be.
Ee, nice oğlum.
Yok.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Şey yapıyorum tamam mı?
Al orada.
Oy!
Ananı s**eyim. Amına
Oğlum.
Girelim buraya direkt.
Abisi fullüm be.
Oğlum vardı abi.
beş bitti O P. Semih beni kaldır. Semih dön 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 beni kaldır.
Tamam yardım. Amına koyayım, bomba bende.
Beni kaldır kanka. Semih dön beni kaldır beni. Semih dön beni kaldır. Spike açıkta.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Helal lan.
Oy.
Helal tuşlamış mid.
Spike B'de düştü.
Bombayı.
Dur bir. Çıkma. Çıkma.
Iskalama. Işınlayıcı hazır.
Tamam.
Anomali A T R.
Bir düşman kaldı.
yüz yirmi. Aldınız.
Helal.
Sen bir kayasın. Ben
Ya.
Ya, ben adam
O vandalı al da yine değişelim.
Agalar bir iki dakika mola, ben bir belimi amına koyayım krem sürüp geliyorum. Fıçık oldum.
Ya siktir git dedim amına koyalım.
Oğlum az önceki Heaven'a attığım ultide adamlardan asist gelmedi. Niye helal dedin sen bana amına koyayım? Bak bak bak. Şimdi aklıma
Semih düşürdün orayı.
Üzülme diye.
Ha. <laughs>
Attığın bir işe yaramış olsun gibi hisset diye.
Ha, eyvallah.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Bir tane daha var çıktı.
Ah!
Hemen, hemen sağındayım, hemen sağındayım.
Ya sesi verdim.
Ha kaldır o da beni. Adam.
Ya.
Orada, orada adam kaldırılır mı? Adam bakıyor oraya bir saattir ya.
Alparslan senin gelmişini s**eyim,
Dönelim mi? Arkada.
Ustam.
geçmişini s**eyim. Ya Alparslan senin
Dur dur.
Kimseye zihinsel baskı yapma artık.
oynayacağın oyunu a**ına koyayım.
Değil mi? Değil mi kankam? Vatan, bu vatan için bu
Dönelim mi?
Dön dön.
vatan için şehit düştü. Sıkıntı yok.
Ya amına koydum adamı.
Adama iki kere beni kaldırdım, ikisini öldük amına koyayım.
Taraf değiştirmeden.
Beyler bana bir salın şurayı.
Ya Semih amına koyayım, hadi bir git ya.
Ales bana bir vandal atabilir misin?
Hadi bir git. Şunu tamam gel baba, gel buraya.
Tabii.
Kanka dört kişi buraya gelebilir misiniz lütfen? Semih'i bırakın orada, gel abi.
Evet bakın hacım. Konuşmayın bir de.
Gel Yiğitom gel.
Konuşma.
Gel Yiğidom gel. Yiğidom gel. Şey gel Toprak.
Oraya.
Toprak gel gülüm.
Yiğit şey başladığında flash atayım mı Semih'in önüne?
Hayır hayır. Gel gel. Bir dakika bekleyin.
İzliyorum.
Semih'i izliyoruz.
Konuşma.
Oğlum dur, mit mit falan gelir şuradan bir de bakayım.
Bir de bakın amına koyayım.
Semih'i izliyoruz. Eee Semih?
Oğlum çıkmadı, ne yapayım?
Bu roundu burada bitiririm abi. Kimse kusura bakmasın.
Bir dakika ya, bekleyeceğiz abi. Bekleyeceğiz seni. Tamam kardeşim Semih, hadi. Bekliyoruz abi.
Tamam sustu amına koyayım.
Tamam. Semih can lazım. Semih can lazım. Acil acım. Gel gel buradayım gel.
Spike ortada düştü.
Oğlum Spike bende lan. Spike bende.
Atayım mı bir bot?
Tamam Spike henüz.
Öyle olur.
Oğlum piklesene lan benle. Lan toprak.
Oh.
Ya bu ne amına koyayım?
<laughs>
yüz yirmi bir ne ya? yüz yirmi bir nasıl vurabilirim adamı amına?
Ya, yalan amına koyayım. Dümen yani.
Ya sik.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Orospu çocuktan en aldınız. Ultim var gülüm.
Spike yerleştirildi.
Hı hı.
Odin var ipleri arkaya.
Basayım mı?
Bas ya.
Bir düşman kaldı.
O ne lan?
Kaç kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dışarıda solda.
Kaçamadım ya.
Solda dışarıda, solda dışarıda. Ay pardon gülüm.
Oğlum sol diyor, sağdan bakıyor.
Acım Semih'i orada vurdu ama.
Tamam.
Eyvah.
Arkada gördük.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada.
Biri gitti.
Tamam.
Geç burada.
Haydi şey.
Oy Semih'ime bak.
Helal.
Helalsiniz.
Çöz bitir abi. Çöz bitir abi.
Çözme çöz.
Çöz oğlum çöz çöz. Bitsin başka oyuna geçelim.
Oğlum bu, bu vandalla bir tur oynayayım lan.
Hayır oğlum başka oyuna geçelim amına koyayım. Çöz gülüm.
Çocuk çıkmasın. Gülüm çözme, çıkacaksın çözersen gel.
Oğlum. Tamam çözsene gülüm.
Çözme çözme.
Ya.
Ben bir buçuk saat yeri süpürürüm abi paşa paşa.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Vay ama. Yarra gibi yani.
Tek tabanca.
Tamam lan. Şimdi oyunu nasıl satıyorum amına koyayım, bu oyunu kaybettireceğim size.
İyi.
Bakalım bu sefer nasıl?
Çabuk gelin.
Çekmeyi çektim ben.
A'da düşman.
Hadi Sage.
Oğlum Odin'le Modin'le tarıyorlar. Bir gelin lan artık.
Sağında sağında. Thales.
Öldük öldük bitti.
Oha yüz yirmi vurmuş.
Öldü.
Bir tane
Sağında var bir tane daha. Aynen orada arkasında.
Tamam.
Hadi hadi vurdum. Vurdum seksen vurdum.
Bir düşman kaldı.
helalsin.
Nice.
Helalsiniz lan.
Savunucular kazandı.
Toprak kardeşim eline koluna sağlık.
Eline sağlık.
Sağ olasın kardeşim.
Yine çıkan olursa ararım seni. Hazırda bekle.
Ben
Gelmiyorum amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum artı on iki L P yazdı la. İlk defa gördüm amına koyayım bu.
Gülüm Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Yapacağım ya. Tamam.
<laughs>
Atın şunu.
<laughs>
Atın şunu.
O da sende.
Zaten gülüm bizim
Atın şunu.
O da sende sende.
WhatsApp grubumuz var.
Hadi görüşürüz.
Oradan arkandan bir şeyler söylüyor.
Yayındayım ben. Tamam.
Ben yokum oğlum grupta.
İyi bakalım, eyvallah sağ ol.
Tamam gülüm hadi gel izle.
Evet.
Attım artık amına koyayım, ne yapayım ya.
Oğlum çocuk yayını izleyeceğim. Cihan'a at davet. Star Survival.
Attım abi, bu ne ya? Yapıştı yakamıza ya toprak.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Başta söylediğim gibi yayınlardayım. Her gün yayındayım. Kick'te. Açıklamada linkler var. Seviliyorsunuz. Öpüyorum herkese. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye.